Gitmişti makama arz-ı hal için. Bey dedi, yutkundu, eğdi başını. Bir azar yedi ki oldu o biçim. Şey dedi, yutkundu, eğdi başını. Kapıdan dört büklüm çıktı dışarı, gözler çakmak çakmak, benzi sapsarı. Bir baktı konağa alttan yukarı. Vay dedi, yutkundu, eğdi başını. Çekti ayakları kahveye vardı, açtı tabakasını, cigara sardı, daldı, neden sonra garsonu gördü. Çay dedi, yutkundu, eğdi başını. İçmedi, masada unuttu çayı, kalktı ki garsona vere parayı. Uzattı çakmağı ve cigarayı, say dedi, yutkundu, eğdi başını. Baktım gözlerinde bulgur bulgur yaş. Sandım can evime döktüler ataş. Sordum, memleketin neresi kardeş? Köy dedi, yutkundu, eğdi başını. Yürüdü kör topal çıktı şehirden, ağzına küfürler doldu zehirden. Salladı dilini, vazgeçti birden. Oy dedi, yutkundu, eğdi başını. Oy dedi, yutkundu, eğdi başını.